Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin tatil keyfi, tatil paylaşımları birbirinin ardıca geliyor. Muhteşem çiftimiz diziden sonra birlikte büyük bir aşk peşindeler. Evet arkadaşlar birbirine yakışan çiftimiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk birbirlerine yakışmalarıyla beraber her ikisi çok duygusal ve birbirine deliler gibi aşıklar. Onların tatilleri boyunca birlikte bulunmaları ve ayrıca birbirlerini çok yakın bulmaları ve sevmeleri yine gözlerden kaçmadı. Evet arkadaşlar birbirine yakışan çiftimizin muhteşem tatil gezisinden olan esrarengiz görüntüler, videolar sizin için gelmekte gelmeye de devam edecek. Şimdi ise denizden ve birçok tatil fotoğraflarını sizin için paylaşmaktayız. Muhteşem görüntülerimizi sakın kaçırmayın. Sizler için daha da özel videolar gelecek ki hayranlıkla.